Zamanın ötesinden, ezelden ebede uzanan ilahi bir nefesle yazılmış öyküler vardır. Onlar, insanlığın ortak hafızasına birer mühür gibi vurulmuş, nesiller boyu dilden dile, kalpten kalbe aktarılmıştır. Bu öyküler, kainatın yaratıcısının, kullarına olan sonsuz merhametinin ve rehberliğinin birer tecellisidir. Kainatın karanlığında yolunu kaybeden insanlık için birer kutup yıldızı gibi parlayan peygamberlerin hayatları, bu ilahi öykülerin zirvesini oluşturur. Şimdi anlatacağımız öykü ise, bu zirvelerin belki de en dokunaklısı, en mucizevi olanıdır. Bu, imkansızlığın ortasında yeşeren sarsılmaz bir imanın, en saf adanmışlığın, en temiz iffetin ve bir annenin, insanlık tarihindeki tüm kadınlara üstün kılınan o mübarek annenin hikayesidir. Bu, hem İslam'ın kutsal kitabı Kur'an-ı Kerim'de, hem de Hristiyanlık geleneğinde derin bir saygıyla anılan, ancak şimdi tüm detaylarıyla, sadece ve sadece Kur'an-ı Kerim'in nuruyla aydınlatılacak olan Hazreti Meryem ve onun Allah'ın ol emriyle var olan kelimesi, oğlu İsa peygamberin destansı kıssasıdır. Kemerlerinizi bağlayın çünkü şimdi beşeri aklın sınırlarını aşan, ruha dokunan bir yolculuğa çıkıyoruz. Semadan gelen yolculuğuna ortak olmak ister misiniz? Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hikayemiz, Yüce Allah'ın İbrahim ailesiyle İmran ailesini alemlere üstün kıldığını bildirdiği, takva ve soylulukla tanınan İmran ailesinde başlar. Bu ailenin faziletli hanımı Hanne'nin kalbinde yıllardır dinmeyen bir evlat özlemi vardı. O, sadece bir çocuk sahibi ol- olmak istemiyordu. O, soyunu devam ettirecek ama daha da önemlisi, hayatını tamamen Allah yoluna adayacak bir evlat arzuluyordu. Kalbindeki bu hasret, bir gün gözyaşlarıyla ıslanmış samimi bir duaya dönüştü. Tüm varlığıyla Rabbine yönelerek ona bir adakta bulundu. Rabbim, karnımda taşıdığım bu çocuğu her türlü dünyevi kaygıdan ve bağdan azade kılarak, hür bir şekilde yalnızca senin kutsal evine, Beyt-i Makdis'e hizmet etmesi için adadım. Ne olur, bu en içten adağımı benden kabul buyur. Şüphesiz sen, kalplerdeki en gizli yakarışları bile işiten, her şeyi en ince detayına kadar bilensin. Yüce Allah, bu samimi duayı en güzel şekilde kabul etti.
Zamanı geldiğinde Hanne çocuğunu dünyaya getirdi. Ancak kucağında bir kız çocuğu vardı. O dönemin geleneğinde kutsal mekana hizmet görevi genellikle erkek çocuklara verildiği için bir anlık beşeri bir şaşkınlıkla "Rabbim, ben bir kız doğurdum" dedi. Oysa Yüce Allah onun ne doğurduğunu ve o kız çocuğunun kaderine ne büyük bir şeref yazdığını elbette biliyordu. Hanne bu durumun adağını geçersiz kılmayacağını, Allah katında adanmışlığın cinsiyeti olmadığını idrak ederek tam bir teslimiyetle şöyle dedi: Ona Meryem adını verdim. Bu isim İbranice'de adanmış kul, acı çeken, soylu kadın gibi derin anlamlara geliyordu. Ve duasını tamamladı. Ben onu ve onun neslinden gelecek olanları, insanlığın ebedi düşmanı olan kovulmuş şeytanın vesveselerinden ve şerrinden koruması için senin himayene emanet ediyorum. Hazreti Meryem o kadar özel bir çocuktu ki, onun bakımını üstlenme şerefine kimin nail olacağı konusunda din bilginleri arasında bir yarış başladı. Kur'an-ı Kerim bu olayı, Meryem'i kimin himayesine alacağı konusunda kalemlerini suya atarak kura çektiklerinde, sen yanlarında değildin ayetiyle bildirir. İlahi bir tecelli ile bu şerefli görev, onun eniştesi ve aynı zamanda devrin büyük peygamberi olan Hazreti Zekeriya aleyhisselama nasip oldu. Hazreti Zekeriya, Meryem için tapınakta özel bir bölüm, bir mihrap hazırladı. Meryem vaktinin tamamını burada ibadetle, zikirle ve tefekkürle geçiriyordu. Hazreti Zekeriya, bu genç kızın manevi odasına ne zaman girse, yanında akıl almaz bir mucizeyle karşılaşıyordu. O mevsimde ve o bölgede bulunması imkansız olan, kışın yaz meyveleri, yazın kış meyveleri buluyordu. Bu tekrarlanan mucize karşısında hayreti her geçen gün artıyor ve soruyordu. Ey Meryem! Bu eşsiz rızık sana nereden geliyor? Meryem'in cevabı, onun manevi makamının nedenli yüce olduğunun ilanıydı. Bu Allah katındandır. Çünkü Allah, dilediği kulunu sebeplerin ve sınırların ötesinde hesapsızca rızıklandırır. Bu cevap, yaşlılığında evlat hasreti çeken Hazreti Zekeriya'nın da kalbinde bir umut ışığı yakmış ve onu Hazreti Yahya'yı isteyeceği o büyük duaya yönlendirmiştir. Hazreti Meryem dünyadan elini eteğini çekmiş, ruhunu tamamen Rabbine adamıştı. Onun için hayat secdeler, dualar ve tefekkürden ibaretti.
İşte böyle bir ruhani yoğunluk anında melekler ordusu ona ilahi bir selam getirdi. Ey Meryem! Allah seni seçti, seni her türlü manevi kirden arındırdı ve seni yaşadığın dönemin ve gelecek tüm dönemlerin kadınlarına üstün kıldı. Bu, onu bekleyen eşsiz role bir hazırlıktı. Ve bir gün yine o kutsal mekanda yalnızken, yaratılmışların en şereflilerinden vahiy meleği Cebrail aleyhisselam, ona bu kez mükemmel bir erkek suretinde göründü. Odanın sessizliği, aniden beliren bu varlığın heybetiyle bozuldu. Hayatı boyunca bir erkekle bu kadar yakın temasta bulunmamış olan iffet abidesi Meryem, doğal bir refleksle ve büyük bir korkuyla irkildi. Kendini korumak için bildiği en büyük güce sığındı. Eğer Allah'tan korkan, ona saygısı olan bir kimseysen, senden Rahman'a sığınırım. Bana yaklaşma. Onun bu ilk tepkisi bile, kalbinin Allah ile ne kadar dolu olduğunun bir kanıtıydı. Bu iffet ve takva dolu nida üzerine Cebrail, onu rahatlatmak için gerçek kimliğini ve geliş nedenini açıkladı. Korkma, ben bir beşer değilim. Ben yalnızca Rabbinin bir elçisiyim. Sana tertemiz, günahsız bir erkek evlat armağan etmek için gönderildim. Bu müjde, Meryem için korkudan daha büyük bir şaşkınlığa sebep oldu. Bu, aklın ve bilinen tüm doğa kanunlarının ötesinde bir vaatti. Masumiyetinin ve içinde bulunduğu durumun imkansızlığının sesiyle sordu. Benim nasıl bir oğlum olabilir ki? Bana hiçbir insan eli değmedi ve ben asla ahlaksızlık bataklığına düşmüş bir kadın olmadım. Bu bir isyan sorusu değil, bir idrak etme, anlama çabasıydı. Cebrail beşeri aklın sınırlarının bittiği yerde başlayan ilahi kudretin mantığını ona şöyle açıkladı. Durum aynen dediğin gibidir. Fakat Rabbim buyurdu ki, bu benim için çok kolaydır. Biz onu insanlar için kudretimizi gösteren apaçık bir delil, mucize ve katımızdan bir rahmet vesilesi kılacağız. Bu, ezelde planlanmış, hakkında çoktan karar verilmiş ve geri dönülmez bir hükümdür. Ve o anda Allah'ın kün yani ol emri, Cebrail'in üflemesiyle tecelli etti ve o kutsal ruh Hazreti Meryem'in rahmine yerleşti. Hazreti Meryem, rahminde taşıdığı ilahi sırrın ağırlığıyla kendini toplumdan daha da soyutladı. Bu bir utançtan kaçış değil. Rabbinden gelen kutsal emaneti, dünyanın kem gözlerinden ve kirli dillerinden korumak için ilahi bir yönlendirmeydi.
Her geçen gün hem içinde büyüyen mucizeye hem de dışarıda onu bekleyen fırtınaya hazırladı kendini. Sonunda doğum sancıları başladığında ilahi bir sevk ile medeniyetin sınırlarını aştı ve kimsenin onu bulamayacağı ıssız, kuru bir vadiye doğru yürüdü. Bu, her adımında acı ve belirsizlik olan ama her nefesinde Rabbine olan güvenini tazelediği iman dolu bir yolculuktu. Sancılar, onu takatinin sonuna getirdiğinde kurumuş bir hurma ağacının gövdesine tutundu. O anda bir peygamber annesi olmanın getireceği şerefin yanı sıra bir kadın olarak yaşayacağı zorlukların ve iftiraların ağırlığı omuzlarına çöktü. İnsan olarak dayanma gücünün son zerresiyle kalbinden kopan bir feryatla şöyle dedi: Keşke, keşke bu andan önce ölmüş olsaydım da hafızalardan tamamen silinip unutulup gitseydim. Bu bir isyan değil, en saf haliyle insani bir acının ve çaresizliğin dışa vurumuydu. Ve kulunun bu en samimi, en savunmasız anında Rahman olan Rabbinin merhameti ve mucizesi tecelli etmekte gecikmedi. Hemen aşağısından Melek Cebrail'in sesi ona umut ve güç verdi. Sakın hüzne kapılma. Rabbin senin için hemen yanı başında serin bir su arkı yarattı. Şimdi o hurma ağacının gövdesini kendine doğru salla ki üzerine taptaze, olgun hurmalar dökülsün. Artık ye, iç ve gözün aydın olsun. Rabbin seni yalnız bırakmadı. Kurumuş toprak su veriyor, ölü ağaç can buluyordu. Bu sadece fiziksel bir yardım değil, aynı zamanda manevi bir mesajdı. Ey Meryem, senin durumunda bu kuru ağaç gibidir. İnsanlar seni kınasa da senin rahminden de hayat ve rahmet fışkıracaktır. İlahi ses, ona karşılaşacağı zorlu an için bir strateji de öğretti. Eğer insanlardan birini görürsen, onlara lisanı hal ile de ki, ben Rahman'a bir susma orucu adadım. Bu yüzden bugün hiçbir insan evladıyla konuşmayacağım. Bu sessizlik, onun acizliğinin değil, savunmasını bizzat Allah'a havale eden sarsılmaz bir tevekkülün ifadesiydi. Kalbi ilahi bir sükunetle, kucağı ise ilahi bir mucizeyle dolu olan Hazreti Meryem, kavminin yanına döndü. Onu kucağında bir bebekle görenler, önce şaşkınlığa, sonra da derin bir hayal kırıklığına uğradılar. Onun iffetine ve takvasına yıllardır şahit olanlar, şimdi en acımasız yargıçlara dönüşmüşlerdi. Dilleri zehirli oklar gibi kalbine saplanan şu sözleri söylüyordu.
Ey Meryem! Sen akıl almaz, korkunç bir iş yapmışsın. Ey Harun'un kız kardeşi! Senin baban kötü bir adam değildi. Annen de iffetsiz bir kadın asla olmadı. Sen nasıl bu lekeyi ailene ve bize sürdün? Bu sözler bir onur abidesini yerle bir etmeye yeterdi. Fakat Meryem, Allah'a verdiği söze sadık kaldı. Ağzını açıp kendini savunmaya çalışmadı. Tüm sükunetiyle kucağında huzurla uyuyan o küçücük bebeği İsa peygamberi işaret etti. Kavmi bu hareketi akıllarıyla alay etmek olarak yorumladı. Biz de dediler. Henüz beşikte olan bir sabi ile nasıl konuşabiliriz? İşte tam o anda beşeri mantığın surları yıkıldı, akıl iflas etti ve ilahi kudret en savunmasız surette bir bebeğin dilinden konuştu. Kundaktaki o bebek, fasih ve net bir lisanla tarihin akışını değiştiren şu sözleri söyledi. Ben şüphesiz Allah'ın kuluyum. Önce kimliğini, bir ilah değil bir kul olduğunu ilan etti. O bana kitabı İncil'i verdi ve beni bir peygamber yaptı. Sonra görevini açıkladı. Nerede olursam olayım beni mübarek, bereketli kıldı ve yaşadığım sürece bana namazı ve zekatı emretti. Hayat gayesini bildirdi. Beni anneme karşı son derece saygılı ve iyi davranan biri kıldı. Beni asla bir zorba, bir isyankar yapmadı. Karakterini ve ahlakını ortaya koydu. Ve son olarak doğduğum gün, öleceğim gün ve yeniden diriltileceğim gün, selamet ve esenlik benim üzerimedir diyerek, hayatının üç kritik anının da ilahi koruma altında olduğunu ilan etti. Bu konuşma, bir annenin onurunu arşa çıkaran, bir peygamberin gelişini müjdeleyen ve tüm şüpheleri paramparça eden beşikteki en büyük mucizeydi. Beşikte konuşan o mucizevi bebek, annesinin şefkatli kanatları altında Allah'ın özel korumasıyla büyüdü ve bir delikanlı oldu. O sadece bedenen değil, bilgelik ve ruhaniyet olarak da gelişiyordu. Zamanı geldiğinde Yüce Allah ona peygamberlik görevini resmen tebliğ etti. Artık o, İsrailoğullarına gönderilmiş bir elçiydi.
Onun misyonu çok katmanlıydı. Her şeyden önce, zamanla unutulmaya yüz tutmuş olan en temel hakikati, yani tevhidi, tek ve bir olan Allah'a kayıtsız şartsız iman etme ilkesini yeniden canlandırmak için gelmişti. Dini, ruhundan koparılıp şekilciliğe ve riyakarlığa boğulmuş bir toplumda imanın özünü hatırlatmaya gelmişti. O, kendisinden önce gelen Musa peygamberin getirdiği kutsal yasa olan Tevrat'ı inkar etmek için değil, tam aksine onu tasdik etmek ve onun asıl ruhunu ortaya çıkarmak için gönderilmişti. Bununla birlikte, İsrailoğullarının zamanla kendi kendilerine zorlaştırdıkları bazı ağır hükümleri hafifletmek, onlara bir rahmet olmak için de gelmişti. Ona, içinde nur, hidayet ve merhamet bulunan yeni bir kutsal kitap, İncil vahyedilmişti. Onun öğretileri sevgi, şefkat, alçak gönüllülük ve affetme üzerine kuruluydu. Maddenin esiri olmuş kalplere, maneviyatın krallığını müjdeliyordu. Onun bu samimi ve güçlü çağrısı, kalpleri hakikate açık olanlarda hemen karşılık buldu. Çoğunluğu mütevazı balıkçılardan ve halktan insanlardan oluşan bir grup, onun etrafında kenetlendi. Kur'an'ın kendilerine Havariler, yani samimi sadık yardımcılar ismini verdiği bu on iki kişi, onun en yakın yoldaşları oldu. İsa peygamber, onların imanını sınamak için, Allah yolunda benim yardımcılarım kimlerdir diye sorduğunda, Havariler tereddütsüz bir şekilde şöyle cevap verdiler. Biz Allah'ın dininin yardımcılarıyız. Biz Allah'a iman ettik. Sen de şahit ol ki bizler şüphesiz Müslümanlarız. Yani ona kayıtsız şartsız teslim olmuş kimseleriz. Bu, onun davasını omuzlayan ve mesajını yaymasına yardımcı olan çekirdek kadroydu. Yüce Allah, elçisi Hazreti İsa'yı, peygamberliğini kanıtlayan ve insanları düşünmeye sevk eden bir dizi olağanüstü mucizeyle donattı. Bu mucizeler, onun ilahiliğinin değil, ilahi bir kaynaktan güç alan elçiliğinin delilleriydi. Bir gün etrafındaki insanlar ondan bir kanıt istediğinde, yerden bir parça çamur aldı. Ellerinde ona bir kuş şekli verdi. Herkes merakla ne yapacağını bekliyordu. Sonra o çamurdan kuşa Allah'ın izniyle üfledi ve çamurdan suret bir anda kanat çırpan, cıvıldayan canlı bir kuşa dönüşerek gökyüzüne süzüldü. Bu, cansız maddeye hayat verenin yalnızca Allah olduğunu, kendisinin ise sadece bir vesile olduğunu gösteren apaçık bir dersti. O, Allah'ın izniyle tıbbın çaresiz kaldığı hastalıklara şifa verirdi.
Toplumdan dışlanmış, derisindeki alaca hastalığı yüzünden umudunu yitirmiş olanlara dokunur, onları tertemiz yapardı. Dünyaya gözlerini hiç açamamış, doğuştan kör olanların gözlerine mesheder ve onlara ışığı, renkleri ve sevdiklerinin yüzünü görme nimetini bahşederdi. Bu şifalar, ondaki gücün merhametle birleştiğini ve Allah'ın Eş-Şafi, yani mutlak şifa verici isminin bir tecellisi olduğunu gösteriyordu. Onun en sarsıcı mucizelerinden biri ise Allah'ın izniyle ölüleri diriltmesiydi. Bu, hayat ve ölüm üzerindeki mutlak otoritenin yalnızca Allah'a ait olduğunun en kesin kanıtıydı. O, yeni defnedilmiş birinin mezarının başına gelir, Rabbine dua eder ve Allah'ın izniyle kalk diye seslenirdi. Ve mezardaki ölü, kefeninden sıyrılıp canlanarak ayağa kalkardı. Bu mucizeye tanık olanlar, korku ve hayret içinde secdeye kapanır, onun sıradan bir insan olmadığını anlarlardı. Ayrıca ona gaybtan, yani görünmeyen alemden haberler verilirdi. İnsanların evlerinde ne yediklerini, kilerlerinde ne biriktirdiklerini, gizli gizli ne konuştuklarını Allah'ın bildirmesiyle bilirdi. Bu mucize, onun bilgisinin kaynağının ilahi olduğunu ve hiçbir sırrın Allah'a gizli kalmayacağını insanlara hatırlatırdı. Bir gün havariler, kalplerinin tam bir tatmine ulaşması için ondan somut bir mucize istediler. Ey Meryem oğlu İsa, Rabbin bize gökten donatılmış bir sofra indirebilir mi? Dediler. Hazreti İsa onları uyararak, eğer gerçekten inanıyorsanız Allah'tan korkun dedi. Onlar ise niyetlerinin sadece o sofradan yiyip kalplerinin mutmain olması ve onun peygamberliğine kesin olarak şahit olmak olduğunu söylediler. Bunun üzerine Hazreti İsa ellerini açıp dua etti. Ey Rabbimiz! Bize gökten bir sofra indir ki, bu hem bizim için hem de bizden sonrakiler için bir bayram ve senden bir mucize olsun. Yüce Allah, ben onu size indireceğim. Fakat ondan sonra içinizden kim inkar ederse, ona alemlerden hiç kimseye etmediğim azabı edeceğim şartıyla duayı kabul etti. Ve gökten eşsiz lezzetlerle dolu o mucizevi sofra, El-Maide, indirildi. İsa peygamberin mesajı yayıldıkça ve mucizeleri halk arasında konuşuldukça, yerleşik düzenin sahipleri, yani dönemin yozlaşmış din adamları ve menfaat grupları ondan rahatsız olmaya başladı. O, onların dini bir ticarete dönüştürmelerini, riyakarlıklarını ve katı kalpliliklerini yüzlerine vuruyordu.
Onun sevgi ve maneviyat dolu mesajı, onların materyalist ve şekilci düzeni için bir tehditti. Halkın sevgisini ona yönelmiş görmek, kibirlerini ve kıskançlıklarını körüklüyordu. Bu yüzden o ilahi ışığı söndürmek için karanlık odalarda gizli toplantılar yapmaya, sinsi planlar kurmaya başladılar. Onu o dönemde bölgeyi yöneten Roma İmparatorluğu'na karşı bir isyankar gibi göstererek devlet eliyle ortadan kaldırmayı planladılar. Onu yakalayıp en aşağılayıcı ceza olan çarmıha gererek öldürmek ve böylece hem ondan hem de mesajından kurtulmak istiyorlardı. Kur'an'ın ifadesiyle onlar bir tuzak kurdular. Fakat unuttukları bir şey vardı. Allah da bir tuzak kurdu ve Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Allah'ın planı onların anladığı manada bir hile değil, onların şer dolu planlarını boşa çıkaran, onların kötülüklerini kendi aleyhlerine çeviren sonsuz bir bilgelik ve kudret planıydı. Düşmanları planlarının işlediğini sandı. Birini yakaladılar, yargıladılar ve çarmıha gerdiler. Sonra da gururla, biz Allah'ın elçisi olduğunu iddia eden Meryem oğlu İsa'yı öldürdük dediler. Ancak Kur'an-ı Kerim bu tarihi yanılgıyı üzerine hiçbir şüpheye yer bırakmayacak kesin bir dille düzeltir. Oysa hakikatte onu ne öldürdüler ne de çarmıha gerdiler. Fakat onlara sadece öyle gösterildi. Öldürdükleri kişi onlara İsa gibi benzetildi. Bu konuda ihtilafa düşenler tam bir şüphe ve belirsizlik içindedirler. Onların bu konuda zanna uymaktan başka hiçbir kesin bilgileri yoktur. Kesin olan bir şey var ki onu gerçekten öldürmediler. Onlar birini öldürdüklerini sandılar. Ama o kişi İsa peygamber değildi. Peki ne oldu? Ayetin devamı cevap veriyor. Bilakis Allah onu kendi katına yükseltti, kaldırdı. Allah mutlak güç ve hikmet sahibidir. Düşmanları onu aşağılamak isterken Allah onu şereflendiriyordu. Onlar onu toprağa gömmek isterken Allah onu semaya, kendi katına yükseltiyordu. Bu bir kaçış değil, bir kurtuluş ve bir zaferdi. İşte Hanne'nin kalbindeki bir dua fısıltısıyla başlayan, Hazreti Meryem'in sarsılmaz imanıyla destanlaşan, İsa peygamberin mucizeleriyle zirveye ulaşan ve ilahi bir zaferle, göğe yükselişle taçlanan bu kutlu kıssa bizlere sayısız ders verir. Bu kıssa, samimi bir duanın evrenin nasıl harekete geçirebileceğini anlatır.
Bir kadının, Hazreti Meryem'in Allah'a teslimiyetle nasıl tüm alemlerin kadınlarına üstün bir şerefe nail olabileceğini gösterir. Bize en büyük mucizenin en zor anda bile Allah'a güvenmek olduğunu öğretir. Ve İsa peygamberin şahsında bir peygamberin Allah'ın kulu ve elçisi olduğunu, onun görevinin insanları kendisine değil, kendisini gönderen Allah'a çağırmak olduğunu hatırlatır. O, Adem'le başlayan ve son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile tamamlanan tevhid zincirinin altın halkalarından biridir. Fakat İslam inancına göre İsa peygamberin hikayesi burada bitmemiştir. Onun görevi henüz tamamlanmamıştır. Hadislerin müjdelediği üzere o, ahir zamanda dünyanın adalete en çok susadığı bir vakitte yeryüzüne yeniden inecek, Deccal fitnesini ortadan kaldıracak, haçı kırıp domuzu öldürerek tahrif edilmiş inançları düzeltecek ve insanlar arasında adaletle hükmedecektir. Onun dönüşü bu büyük hikayenin son perdesi olacaktır. Onun hayatı, yükselişi ve vaat edilen dönüşü, tüm insanlık için bir rahmet, bir umut ve Yüce Allah'ın planının her zaman en mükemmel plan olduğunun ebedi bir kanıtıdır. Rabbim, bu mübarek kıssadan almamız gereken dersleri almayı ve hayatımızı bu ilahi bilgelikle aydınlatmayı cümlemize nasip eylesin.